Merhabalar dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Yine günlerden pazar ve pazar günü birlikteyiz. Bugün sabahtan neler yaptık? Evi toparladık, çamaşır astık, kahvaltımızı yaptık. Kamerayı öğlen açıyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu? Geldin mi buraya? Ne yaptın?
Gel gel, sen de el salla gel.
Gel. Sen niye bu kadar süslendin? Ya halime bak benim.
Süslenmedim. Ev elbisesi giydim.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar. Ne diyordum ki? Şimdiki planlarımız neler? Taze fasulye yapacağız. Ben taze fasulyeyi ayıklayacağım. Evocum sabahtan enginar pilavı malzemeleri hazırlamış. Bir yandan o enginar pilavı yapacak. Sonra zaman kalırsa... Ya hiç güzel konuşamıyorum.
Çok güzel konuşuyorsun lan, nereden çıktı?
Sonrasında eğer zamanımız kalırsa belki poğaça veya karnıyarık yaparız yine hafta içi için. Zamanımız kalırsa dememin sebebi akşamüstü, akşama doğru çıkacağız. Arkadaşımızın doğum günü var. Marina'da onu kutlayacağız hep birlikte. Bu şekilde planlarımız. Başlayalım. Şöyle bir torbamız var. Pazardan mı bu?
Hı hı.
Taze fasulye, domatesler ve biberimiz var böyle. Hadi temizleyelim. <laughs> Al bakalım.
Teşekkürler.
Çağlar.
Anam gözleri.
Örtünün de oradan sarkması detayı.
Çıkıyor mu?
Evet. Yo, sabah çamaşır astı da.
Onun oradan çıkması şov olur ya.
Neydi bir arada?
Tutan ikimizi, sevmek birçok şeyi göze almaktır.
Bereket.
Herkes çok agresif.
Kim mesela?
Yollamaya cesaret edemediğim mesajlar. Çünkü içimden sürekli bir ses şunu söylüyor olabilir: Bu daha iyi olmalı. Çünkü bazen en büyük düşmanımız en yakınımızda olan o ideal benlik oluyor.
Eyvah, karın neler dinliyor.
Belki sürekli başkalarıyla kıyaslandım. Belki de o aferin sözünü duymak için hep daha fazlasını yapmak zorundaydım.
Beni anlatıyor ya.
Ve zamanla
Ben de şey dedim.
Nasıl şu an? <laughs>
Çok iyi.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki bugün taze fasulye diyorum sanki fasulye.
Fasulye bence.
Fasulye, taze fasulye ayıklama ortamında neler izledim? Birinci önerim budur bu video. İkinci önerim de budur. İkisi de çok güzel videolardı.
Buyurunuz pilav. Böyle bir lapa lapa oldu.
Ama çok güzel görünüyor ha. Ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık.
Pıt. Burada da taze fasulyemizi pişireceğiz şimdi.
Sonra zaten biraz kavrulmuş çıkarın.
Ekleyeyim mi domatesi?
Yok, önce bir şey bunu kavuralım.
Bir kaşık koyuyorum.
Koy.
Salçamız bitmiş.
Var. Şeydeki yerde var.
Aslında salçayı kavurmasa mıydık ya?
Hepsi hep beraber kavrulur şimdi diye ben onu. İşte zeytinyağı koyabilirsin.
Bence sen çok küçük tencereler seçiyorsun yemekler için.
Bu bence çok ideal ama şu anda.
Böyle ama doyasıya karıştırılmıyor.
Evet, rahat rahat karıştıramıyorsun da. Öteki de mesela hepsi çok dengesiz olacak.
Nasıl yani? Niye?
Şimdi bunun bir küçüğü var, yüksek olanı.
Hı.
Onda da böyle bu yemeklik değil mesela.
Bir de diğer düşüncemle önce salça kavrulmalı bence.
Şu anda beraber kavrulur.
Sonrasında da öteki kavrulmalı.
Olur.
Çünkü
Düşüncene saygı duyuyorum.
salça çiğ çiğ olunca hoşuma gitmiyor.
Yok şimdi kavrulacak diye dedim ben, yaptım öyle.
Böyle bazı günler modum düşük değil ama bir şey konuşamıyorum gibi şu anda. Neden böyle?
Ne dedin karım? Canım karım, bir tanem karım. Ne dedin?
Modum düşük değil çok ama bir şey konuşamıyorum dedim.
E canın istemiyordur.
Neden öyle?
Ben de mesela genelde konuşmam.
<laughs> Senin genelde mi canın istemiyor?
Yani bu olabilir. Benim genelde canım konuşmak istemez.
Çok konuştuğum bir faydasını görmedin gibi mi?
Aynen öyle.
Ben bayılıyorum ama konuşmaya. O yüzden konuşmadığımda bir sıkıntı var gibi hissediyorum kendimde.
Aynen öyle. <laughs> Bu arada bence konuşmadığında bir sıkıntı var.
Evet bence de ama şu an bir sıkıntım var mı?
Allah'ım seni... Ha bence şu anda bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama Allah'ım seni böyle hep konuştursun.
Amin.
Konuşmaman daha kötü bir şey.
Evet. Herhangi bir ortamda veya günde gerçekten konuşmuyorsam çok büyük bir sıkıntım falan vardır yani. Öyle oluyor hep. Yani demek hiç istemiyorum. Ama diyorum yani.
İşte istemediğin için diyorsun.
Ya bize öyle öğretilmişti diksiyonda. Anlatımı çok bozduğunu söylemişlerdi. Bunu kendi haline bırakayım mı?
İstersen domateslerini koy.
Bırakmıyoruz. <laughs>
Hı?
Şu arkadaki ışığı açar mısın 2 dakika? Ya da buranınkini mi açsak? Evet.
Annem de bundan bamya yapacakmış şimdi.
Tamam. Sen söyle fasulye yaptığımızı.
Hı hı. Söyle. Ama yaptığımız demedi.
Pilavı da
Karın dedi taze fasulye yapıyor.
İşte bunu söyleyeceksin her zaman.
Enginarlı pilavı yapıyoruz dedim.
Tamam. Yapıyor diyebilirim bu arada onda da.
Ben de bir şey sonra bana kızar neden sen bir şey yapmıyorsun diye.
<laughs> Ve bu evlendiğimiz dönem hep şöyle bir şey yapıyordu. Mesela birlikte pilav ve fasulye yaptık diyelim. Yemek yaptık yani. Hayriye anne arıyor annesini telefonda konuşurken diyor ki pilav yaptım, fasulye yaptım, getireyim mi? Ne? Nasıl yani? Nasıl yaptım ne demek? Dedim neden bu şekilde söylüyorsun? Yaptık desene yani. Ne güzel birlikte yapmışız. O kadar uğraşmışız. Ben pilav yaptım getireyim mi diyor. Ya da o gün gerçekten bir iş bölümü oluyor. Evo yemek yapıyor ama ben o sırada işte tuvaletleri temizliyorum, evi temizliyorum, çamaşır asıyorum. O yüzden Evo yemek yapıyor. Öyle bir hani iş bölümü yapmış oluyoruz. Yine aynı şeyi yapıyor. Yemek yaptım, paylaşalım mı? Yemek yaptım, siz de ister misiniz? Ya diyorum ben de o sırada iş yapıyorum. O yüzden yaptık şeklinde söyle. Yemek yaptık, paylaşalım mı, ister misiniz gibi. Böyle böyle artık biraz öğrendim. <laughs> Mesela şimdi demiş ki karım fasulye yapıyor. Enginarlı pilavı yaptık. O şekilde söylemiş. Onu söylüyor giderken. Hep diyorsunuz nasıl sürekli yükseksin, nasıl sürekli mutlusun, nasıl sürekli modun yüksek, asla değil. Ben de hep mutlu değilim dostlarım. Bence böyle gösteren insanlarda bir dürüst olduklarını da sanmıyorum. Kimse her zaman mutlu olamaz. Her zaman mutsuz olmak da zor, her zaman mutlu olmak da zor. Bence bu değişkenlik normal ama elimizden geleni yapıyor muyuz? Ben mesela kendimi mutlu etmek için artık bana ne iyi geliyor, ne iyi gelmiyor biliyorum. Ve mutlu hissetmek için elimden geleni gerçekten yapıyorum. Önemli olan da bu bence. Genelde mutlu hissediyorum. İyi hissediyorum genelde artık. Ama bazen de hissetmiyorum. Bir de sizinle şey konuşmuştuk. Bana biri demişti ki yaşadığın şehir sence mutluluğunu, mutsuzluğunu etkiliyor mu? Yoksa bu sende biten bir şey mi diye sormuştu bana. Çünkü ben işte İzmir, İstanbul, Marmaris'te yaşadım şimdiye kadar. En uzun süre ama İzmir'de doğdum, büyüdüm. 2 sene İstanbul'da yaşadım. Sonra yine işte şimdi 2 senedir Marmaris'teyim. Bence etkiliyor. Evet, sende bitiyor. Tabii ki her şey gibi ama bence etkiliyor. Ben mesela İzmir'e gittiğimde çok mutlu günlerim de oldu ama böyle gençlik dönemlerim ailemle böyle çok çatışmalı geçti. Yani çok baskın bir ergenlik dönemi yaşadım ve babam çok kuralcıydı. O yüzden anlaşamadığımız çok nokta oldu. Arada da annem kaynadı bizim aramızı düzeltmeye çalışırken. O yüzden böyle çatışmalı süreçler geçirdiğimiz için şükür şu an iyiyiz ama böyle İzmir'de tetiklendiğim çok şey oluyor. Mesela ben böyle çok sınırlarıma ve kişisel alanıma çok önem veririm. Herhangi bir müdahale gördüğümde ya da beni tanımadıklarını düşündüğümde yaşadığımız herhangi bir şeyde, büyük şeyler ama tetikleniyorum. Ya şöyle oluyor aslında tetiklenmek dedim. Bizim çok küçük bir konu oluyor diyelim ki. Ama biz o konuda zaten o döneme gelene kadar belki 100 kere kavga etmişiz ve bu 101. olayımız oluyor.
Ve artık o küçük olayda sen diyorsun ki beni tanımalılar, bu konuda benimle bu şekilde konuşmamalılar diye düşünüyorsun. Ama öyle olmuyor. Onlar kendi doğrularına göre konuşuyorlar. Kendi doğrularını savunuyorlar ve o müdahalenin normal olduğunu düşünüyorlar. Ama bana göre normal olmuyor ve ben o noktada mesela saygı bekliyorum. İşte beni artık tanımalarını ve o konuda bu şekilde konuşmamalarını bekliyorum. Olmuyor ve tetikleniyorum ve büyük bir tepki veriyorum. Geleceğim nokta da şu. Evet, şu an Marmaris'te daha mutlu hissediyorum. Çünkü artık arkadaş çevrem burada, kendi kurduğum ailem burada, evim burada, düzenim burada. Burada İzmir'e göre hayat daha mücadelesiz. Herkes böyle okey bugün bu kadar çalıştım ve bu bana yeterli modunda. Hayır yetersizsin, daha çok çalışmalısın, ne yapsan yetmiyor gibi hissediyordum İzmir'de mesela. Burada öyle bir şey yok. Bu sebeplerin hepsini topladığımda da burada böyle daha iyi hissediyorum. Daha gelgitsiz, daha kendi halimde, kendi hayatımda. Daha durgun hissediyorum. Yani iç dünyam böyle daha durgun gerçekten. Bir şeylerle sürekli mücadele halinde ya da savaş halinde hissetmiyorum. O yüzden benim için şehir etkili diye cevaplayabilirim galiba bununla.
Ben çamaşır asmaya gidiyorum bu arada.
Yapmayacağız mı?
Ne?
Poğaça.
Yok be salla.
Gerçek mi?
He vallahi. Bence üstünü geçsin birazcık.
En sevdiğim şey şunun tavuklara gidiyor olması. Bu döngüyü çok seviyorum ya. Böyle taze fasulye yiyoruz ama ayıkladığımız kısmı tavuklar yiyebiliyor. İşte o dönem yiyemediğimiz meyveleri tavuklar yiyebiliyor. Yiyemediğimiz yemekleri çöpe dökmek zorunda kalmıyoruz. Çünkü tavuklar yiyor. Ve sonra bize yumurtalarını yiyoruz. Böyle çok çok tatlı bir döngü var aramızda bence. Şu hatta altta ayrı çöp kovası var çöplerimiz için. Burada ayrı tavuk yemeği kovamız var. Bütün tavuk yemeklerini şu kovada <laughs> biriktiriyoruz. Eve gelen herkese söylüyoruz bu tavuk yemeği kovası, bu çöp kovası diyor ama bazen karıştırıyorlar alışık olmadıkları için. O yüzden buna böyle tatlı bir etiket yapmayı düşünüyorum. Tavuk yemeği. Tavuk neye olur? Daha tatlı bir isim bulmam lazım. Böyle bir etiket yapmayı düşünüyorum ki karışmasın diye. Çünkü bazen peçete <laughs> falan çıkıyor içinden.
Şimdi taze fasulyemiz hazır. Enginarlı pilavımız hazır. Annemiz bamya yapıyor. Yemekleri birleştiriyoruz. O bize veriyor yemek, biz ona veriyoruz ki herkesin haftalık yemeği çıksın diye. Hafta içi de işte et, tavuk gibi şeyler, balık gibi şeyler yaparız yanına. Bence bütün haftayı kurtarabiliriz. Poğaça yapacaktık ama enerjimiz kalmadı. Çok uğraşmak istemedik. Belki uygun olduğumuz bir gün yaparız onu da. Şimdi akşam giyeceğimiz şeyleri ütülemek istiyorum. 2-3 parça ütü yapacağım. Sonra hazırlanırım yavaştan.
Bizim mandallar çalınmış. Buyurunuz.
Bir içerik değil. Çok fazla insanda gördüğüm, benimle geçmişte yaşamış olduğum bir döngüyü anlatıyor bu video. Ve bu döngü çok fazla insanın ben hayatta neden ve bence bu zamanınıza değer. Çünkü kendimi sabote etmede ben bir dünya markasıydım. Öyle böyle değil. Çünkü bazı insanlar
Yeter ki bak. Çok geri gitmedik mi?
Ama sen gittin kalmamız çıksın. Aynı gibi oldu. Ayakkabımı yapayım.
Gel bir tane böyle. Dur döndüreyim bir tane. Ama ters döndürdü.
Ön kapın çıkmıyor. Motoru burada bırakıyoruz. Buradan minibüse devam ediyoruz. Alkol alabileceğimiz için bugün. Ne kadar akıllı çocuklarız ya.
Evet. Neyse. Sen denize mi gittin? Sen de yapmışsın.
Oğlum bunlar, ben enerjime giderken onlar crossfit dersine gördü. Hiçbirine girmedim. Ben görüyordum insanları.
O ikisi CrossFit'e giriyorlardı. Bir derse bile Bertingen çıkıyorlardı. Dedik. Bu sinyali spesiyel dedi.
Hoş geldin. İyi, sen nasılsın? Güzel duruyor. Tabii ki de.
Ben standart bir insan.
Söyleyelim mi?
70'lik içeriz.
Ver. Ver ver.
Ver ver tabağı ver.
Devam. Al al.
Kutlamak için çok uzun bir isim.
Öyle yapıyor. Sardalya.
Süre mi yaptı bunu o yüzden?
Dur dilek dileyelim önce.
Sinem para babası.
Olsun Süleyman.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Gün kutlu olsun Süleyman.
Aa, bu yazıyı kim yapmış acaba? Bu yazıyı kim yaptı acaba?
Süleyman.
O zaman
Ha, buradan direkt gör.
Sen de beni çek.
Sinem.
Bunun daha kısa Süle olması lazım.
Al. Al.
Teşekkür ederiz efendim. Elinize sağlık.
Al.
Yunan Rodos'a gittik mağazaya. Ellerinde yok.
Otur ondan sonra indireyim.
Hadi oturayım. Nene oturdu. <laughs>
Koydun mu ayaklarını?
Koydum.
Oh.
Uf, çok güzel esti şu anda.
Bir gül, bir gül bize. Evimize gidiyoruz. Yeni haftaya başlayacağız. Umarım çok bereketli ve sağlıklı ve mutlu ve huzurlu ve kolay işlerle bir hafta olsun.
Ve kolay işler. Ve kolay işler. Amin.
Amin.
Çok soğuk.
Çok soğuk. Ne oldu? Bu havaya ne oldu?
Bahar, sonbahar gelmiş.
Gerçekten sonbahar şu an. Üşüyorum şu anda. Neler oldu?